Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Gaziantep'in dünyaca meşhur bir yemeği lahmacunla Adana'nın yine dünyada çok konuşan lezzeti Adana kebabını bir araya getirmek için Mersin'in Silifke ilçesine Bedir Usta'nın yanına geldik. Sadece Bedir Usta Adana kebabı lahmacun yapmıyor. Böyle küşlemeler, kuyruk yağları, pirzolalar, lokumlar havalarda uçuşuyor burada. Ne diyoruz? Kahve zamanı. Kahveyi alın gelin, videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Bedir Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl işler güçler?
Çok iyi, çok şükür.
İnşallah daha iyi olsun.
Amin inşallah.
Şimdi önünde etler duruyor.
Evet.
Ama ben bundan önce sana bir şey soracağım.
Buyurun usta.
Senin motton var, doğru mudur? Söyleyeyim mi?
Var, söyle.
Ne diyorsun? Ben bunu biliyorum da izleyiciler de duysun.
Sırf
Eğer sırılsıklam aşık olacaksanız kebaba aşık olun.
kebaba aşık olun. Aynen. <laughs>
<laughs> Kebaba aşık olmaya geldik.
Hoş geldiniz.
Şimdi Bedir Ustam istersen bize şöyle bir tanıt, ne var ne yok önünde, başlayalım.
Kebapçıyız. Kebaplarımızı, etlerimizi erkek kuzu etinden yapıyoruz. Şöyle başlayalım isterseniz.
Tamam.
Yağlı karamız, kuzu kaburgamız, pirzola, altın yıldızımız bizim lokum, yanak diyoruz. Bu da külbastı, billur, el kıyması, ciğerimiz ve bütün ürünlerimiz. Daha sığmayanlar var.
Şimdi benim burada dikkatimi çeken bir lokum var.
Evet.
Bunun nasıl yapıldığını, bunun nasıl bir ortaya çıkışını gösterelim insanlara.
Hemen gösterelim. Şu şekilde kuzunun böyle böbrek yatağından küşlemesini çıkarıyoruz. Biz küşleme diyoruz.
Bu çok değerli bir et, onu söyleyelim.
Evet.
Her kuzudan yaklaşık ne kadar çıkar?
150-200 gram civarında. Fazla değil. Şu şekilde şuradan çıkarıyoruz bunu. Bak kendiliğinden çıkıyor zaten. Gördün mü?
Sen ustası olmuşsun aslında. O kendiliğinden çıkmadı.
Yok. <laughs>
Sen çıkarttın onu. Eline koluna sağlık.
Yiyenlere şifa olsun.
Şöyle gösterelim.
Her iki bölümde de sağda ve solda iki tane bulunur. Şu şekilde. Hemen buradan alıyoruz onu.
Çok değerli bir ettir.
Hayvanın en hareketsiz kısmı burası. Şöyle bakın. Gördün mü?
Antep'te iyi bilinir ama son zamanlarda artık sizin sayenizde Adana'da da Mersin'de de şanı şöhreti gelişti.
Her yerde. Aynen. Aynen.
Ben o iki parçayı şöyle göstermek istiyorum.
Evet, şöyle.
Evet, eline koluna sağlık tekrardan.
Yiyenlere şifa olsun. Şimdi buradan hemen yağımızı alacağız buradan. Kuyruk yağımızı. Şu şekilde. Ondan sonra size güzel bir şekilde bunu saracağız.
Kuyruk yağını Çukurova bölgesi sever. Mersin sever, Adana sever.
Kuyruk yağı aslında bir ilaç ya.
Evet.
Başlı başına.
Şifa.
Şifa.
Şimdi kuyruk yağımızı da çıkarttık.
Şimdi çıkardık şöyle. Ondan sonra şuradan bunları alıyoruz şöyle.
Burada senin poşetlerin var.
Evet, kasap poşeti diyoruz biz buna. Ondan sonra bunları, evet, bunu döveceğiz.
Döveceksin galiba.
Şu şekilde. Dövdükten sonra
Siz özellikle erkek eti diye vurguluyorsunuz. Çünkü Mersin'de en az Adana kadar hassas bir nokta.
Çünkü aynen.
Hassas bir yer.
Aynen. Şu kebabın ana maddesi erkek kuzu eti. Ona çok dikkat ediyoruz.
Şimdi biz bugün kebap da yapacağız, doğru mu?
Evet, kebap da yap.
Olay budur.
Şuradan aldık. Şöyle.
Kuyruk yağımızı poşetten kurtarıyoruz.
Evet. Ondan sonra şimdi küşlememizi buraya yatıracağız şöyle. Şu şekilde.
Bunu sarmaya başladık.
Aynen. Şuradan alalım şöyle. Şunu şuradan alalım. Ondan sonra şunu şuradan aldık mı şöyle.
Olay bu.
Evet.
Kalan parçayı da sarıyoruz.
Aynen.
Bunun bir porsiyonda yaklaşık kaç dilim var?
8.
8 dilim.
Evet.
O zaman biz bir porsiyon göstersek yeterli bugün.
Yeterli. Şunu şöyle aldık.
Bunu da güzelce sardık.
Sardık şöyle. Ondan sonra şimdi şuradan bir şunu şuradan bir alalım.
Olay bu. Artık dilimleri çıkartıyoruz.
Bak Niyazi abi. Şöyle.
Resmen adını hak eden bir lezzet bu. Daha önceden ben bunun lezzetini biliyorum ama sen de ilk defa yiyeceğim. Bakalım burada nasıl olacak. Her porsiyonunda 8 dilim var dedik.
Evet. Şunları aldık. Şuraya koyalım.
Tamam. Şimdi bunların istersen şişe geçirmesini de bir gösterelim. Oradan sonra da sevenleri buluşturalım artık. Ateşe doğru geçelim.
Aynen.
Şişimiz geldi. Bunu her zaman müşteriler burada bulabilecek mi?
Her zaman bulamıyoruz. Küşleme biliyorsunuz hayvanda 200 gram çıkıyor. Haftada 2 ya da 3 gün oluyor. Onda bize öncesinden telefonla bildirirlerse ona göre biz de hazırlığımızı ona göre yapıyoruz.
Bildirirlerse.
Çünkü bu altın kıymetinde bir et. Her yerde de bulamazlar. Her yerde de zaten birçok kasap da bilmiyor bu lezzeti.
Peki bunun porsiyon fiyatı nedir?
80 lira.
80 TL. Buraya gelenler bunu 80 TL'ye yiyebilecekler. Yanında ama salatalar ikram.
İkram. Tabii.
Tabii Adana'ya yakınız, Mersin'deyiz.
Aynen.
Silifke'deyiz.
Bizim burada salatadan ücret alınmaz.
Alınmaz.
<laughs> Yani etten al ama salatadan alma.
<laughs> Biraz sonra zaten tadımda da gösteririz neler geldiğini.
Hassas nokta.
Şimdi kaç dilim oldu bir sayalım istersen.
2, 4, 6, 8.
Tamamdır.
Şu şekilde
Artık bunu ateşe götüreceğiz ama biz bugün buraya böyle hem Adana'nın hem de Antep'in iki dünyaca ünlü lezzetini bir araya getirmek için geldik.
götüreceğiz. Bir araya getirmek için, evet.
Bir kebap şişleyelim. Sonra ben bir lahmacun yaptırmaya gideyim.
Tamam. Hemen oradan şişirirsin.
Hadi bakalım. Şimdi şöyle göstereyim ben buradan kebap kıymasını. Kebap kıyması da erkek eti, erkek kuzu.
Erkek kuzu, erkek kuyruk. Evet.
Yaklaşık bir porsiyonda kaç gram var?
Yaklaşık bir porsiyonda 150 ile 180 arasında. Ama porsiyonumuz 150 gram. Onu da buradan belirtmiş olalım. Şu şekilde
İçerisine al biber giriyor musunuz?
giriyoruz. Kapya biber, toz biber, tuz.
Salçalık biber, kapya biber. Bu kadar.
Başka da hiçbir şey girmez kebaba.
Zaten kebap bunu hak eder.
Evet.
Ancak bu kadar malzemeye kaldırır.
Aynen.
Fazlası olmaz.
Olmaz.
Kebabımızı da şişledik. Bir porsiyonu gösteriyorsun değil mi usta?
Kebabımız. Evet. Bir porsiyonumuz bu.
Olay bu.
Evet.
Eline koluna sağlık. Sevenleri buluşturalım.
Buluşturalım.
Hadi bakalım ateşe geçiyoruz.
Şöyle gelelim.
Şimdi ben bunları ateşe attıktan sonra bir lahmacun yaptırmaya fırına doğru geçeceğim.
Tamam.
Gösterelim tekrardan Adana kebabımız ve küşlememiz, daha doğrusu lokumumuz ateşte buluştu. Bedir Ustam eline koluna sağlık.
Yiyenlere şifa olsun.
Ben lahmacunu yaptırıp geliyorum.
Bekliyorum.
Ustam kolay gelsin. Şöyle bir hoş bulduk.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şöyle bir Antep lahmacunu yapmaya başlayalım.
Ya haydi bismillah.
Bedir Ustam, bunda kullandığınız kıymanın bir özelliği var mı?
Şimdi şöyle bunu kaburgadan yapıyoruz.
Kaburga kıyması.
Aynen. Ondan sonra zırhla çekiliyor. Yetişemediğimiz zaman da yarısını makineyle çekiyoruz. Yani burada doğru net bilgi vermemiz gerekiyor.
Artık lahmacun ateşe gidiyor. Hadi bakalım gönderelim.
Evet.
Ustam kaç dakikası var bunun?
Yaklaşık 2-3 dakikası var.
Hadi bakalım bekliyoruz. Ustam hazır mıyız?
Hazırız.
Alalım lahmacunumuzu.
Haydi bismillah.
Göstereyim ben. Eline koluna sağlık.
Yiyenlere şifa olsun.
Hadi bakalım, ben artık ocağın başına geçiyorum. Kebabımız pişmiş.
Şöyle.
Lahmacunu da ben aldım geldim.
Şu şekilde.
Burada tatlıcı salatası var.
Evet. Olmazsa olmaz.
Ve dürümümüzü artık sarıyoruz.
Allah Allah.
Maşallah. Bazuka gibi bir lahmacun dürüm oldu. Bu hazır.
Hazır.
Eline koluna sağlık.
Bunu buradan alalım.
Şimdi burada küşlememiz var.
Evet.
Onun da bir sunumunu gösterelim.
Hemen şuradan alalım.
Şöyle göstereyim ben. Olay bu. Tamam. Sizin tabirinizle lokum ya da küşleme.
Lokum. Küşleme.
Eline koluna sağlık.
Yiyenlere şifa olsun.
Hadi bakalım.
Bekliyoruz.
Ben masaya geçiyorum. Artık tadım zamanı.
Geçelim.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Bedir Usta'nın yanına geldik. O da bize böyle gökkuşağını andıran rengarenk bir masa hazırladı. Şimdi Bedir Usta'nın ben özellikle bir yerini söyleyeyim unutmadan, tadıma geçmeden önce. Silifke'den Antalya istikametine giderken ilk ışıklarda hemen sağ taraftalar. Opet'e varmadan da az önceler. Böyle saat 10 gibi ocak hazır. Gelip burada kebabınızı yiyebilirsiniz. Gece saat 11-12'ye kadar da hizmet veriyorlar. Bence Mersin'in, Silifke'nin en çok konuşulan kebapçısıydı kendisi. Bugün de kısmet oldu. Onunla tanıştık. Abi tekrardan eline koluna sağlık. Şimdi ben şöyle göstereyim. Sizler için ben ikiye böldüm. Olay bu. Lahmacun arası Adana kebap. Şimdi müsaadenizle şöyle ben bir yarısının hakkını vereceğim. Bunun fiyatını söyleyeceğim ama önce şöyle bir lezzetinden bahsetmek istiyorum. Tattıktan sonra kağıdını aldım. Tabii lahmacun da Adana'da limonu sever. Önce bir şunun limonunu bir sıkalım. Şimdi bunun lezzetini bilmeyenler bizi garipseyebilirler. Lahmacun arasına kebap neden koyuyorsunuz diye, ama o diyenlerin hepsi bir gün Adana'ya geldiler ve bunu denediler. Mersin'e geldiler, denediler ve hastası oldular. Bence ön yargılarınızın hepsini yıkın. Gelin buraya bunu deneyin. Abi ellerine kollarına sağlık. Kebap gerçekten lezzetli. Lahmacunla birlikte de çok da güzel olmuş. Hani lavaş yerine biz burada lahmacun kullandık. Bir lokma da sizler için alıyorum.
Buraya geldiğiniz zaman bu masada gördüğünüz her şey ikram olacak. Özellikle şu ikramlardan bahsedelim. Közlenmiş domates, mevsim salatası. Hemen burada közlenmiş soğan. Burada sumaklı soğan salatası ki kebabın ilacı budur. Hemen yanında yine bir kaşık salatası diyeceğimiz sulu güzel bir salata. Burada tablacı salatası. Burada karışık turşusu, yeşillikler ve közlenmiş biberler. Burada da Urfa usulü Bedir Usta'nın kendi elleriyle hazırladığı çiğ köftesi. Hemen yanında da şalgamı var. Ben şöyle şalgamımı da açmak istiyorum. Fiyatını söyleyelim artık. Şimdi burada Adana kebap servisi 40 TL. Doğru mu ustam? Eğer siz lahmacun da isterseniz lahmacunun adedi 10 TL. Yani ikisi birleştiği zaman yanında bu ikramlarla birlikte 50 TL'ye buradan karnınızı doyurup gidebileceksiniz. Ben şundan bir lokma daha almak istiyorum. Gayet başarılı. Buraya gelin mutlaka burada bunu deneyin. Ön yargılarınızı yıkın diyorum. Artık bunu şöyle bırakıp sıra geldi. Burada en çok konuşulan menüdeki lezzet. Küşleme, lokum ne derseniz deyin ama ben bundan artık şöyle sizin için de kendim için de şöyle kendime bir dürüm hazırlayacağım. Şimdi isteyen tabii bunun etrafındaki yağı çıkartabilir yerken. Ama ben olması taraftarıyım. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Küşleme, yağsız et, yağıyla beraber yenir.
Evet.
Yani şimdi aynen öyle.
Yağ ister, yağı sever değil mi? Şimdi
Lezzetini veren de kuyruk yağı zaten.
bence de öyle. Şimdi bunu böyle koyduk. Bu ne ister? Hani kebap gibi. Şöyle biraz sumaklı soğan salatası ister. Sonra limon ister. Şöyle limonunu da koyalım. Ondan sonra bunu şöyle bıraktım buraya. Hemen şuradan bir biberi şöyle üzerine bıraktım. Şöyle közlenmiş soğanlardan da aldım. Kendi dürümümü şöyle kendim müsaadenizle hazırlıyorum. Şöyle sardık. Lavaşımız burada hazır. Müsaadenizle artık ben bunun bir tadına bakacağım. Lokum gibi bir et. Geldiğin zaman sakın bunun etrafındaki yağı çıkartmasınlar. Ben öyle söylüyorum. Mutlaka etrafındaki yağ ile birlikte yiyin. Şimdi buna biraz daha ben limon sıkayım şöyle. Bunun da fiyatı 80 TL. Yanında yine bütün bu ikramlar sizin masanıza da gelecek.
Şimdi Bedir Usta'nın hep Urfalı olduğundan bahsettik ya. Hani Urfa usulü kendi el yapım bir çiğ köftesi var dedik. Onun da artık tadımını yapıp bu videoyu kapatacağız. Valla krema gibi olmuş. Dişi olmayan bunu yer yani. Çok samimi söyleyeceğim. Bedir Usta'nın Urfa usulü çiğ köftesi de çok lezzetli. Mutlaka buraya gelin. Hepsini deneyin diyorum. Fiyatları verdik, adresi verdik. Artık ne diyoruz? Videonun sonu geldi diyoruz. Ben böyle ortaya logoyu bırakıyorum. Sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan Tadım Notları kanalına abone olmayı unutmayın. Esen kalın, afiyetle kalın. İki tane video bıraktık sağa sola. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Mersinsiz, Silifkesiz kalmayın.